Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlerle birlikte Sam2 Broadcaster programını inceleyeceğiz. Bu program daha çok sanal radyo sahipleri içindir ve yayıncıları içindir. Genelde shoutcast radyoların yayınlarında kullanılır. Aynı zamanda bazı yerel radyolar otomasyon programı olarak kullanmaktadırlar. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. SAM programına çift tıklayıp açıyorum. Sizlerle birlikte bir pencerelerini inceleyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Deck A, Deck B olmak üzere iki bölüme ayrılmış bir kısım vardır. Bunlar bize belki hatırlarsınız eski kaset çalar mantığında işlediğini gösterir. Yani listeye attığınız çalan şarkı bittikten sonra bir dahaki çalan şarkı diğer bölüme geçecektir. Yani Deck A'da çalıyorsa bir dahaki şarkı Deck B'de çalacaktır. Tekrar Deck A'ya döner. Üçüncü şarkıda, dördüncüsü de B'de döner. Öyle dönüşümlü olarak gider. Daha sonra şurada Queue ve History bölümleri vardır. Yani kısacası şöyle baktığınızda şurada Queue bölümü bizim öncelikli ana şarkı listemizdir. Yani attığımız şarkılar ilk önce Queue bölümüne atmalıyız ki yayına girsin. History bölümü ise Queue bölümünden çalan şarkıların loglandığı, yani kayıt edildiği bir yerdir. Yani bu şarkıyı şu saatte çalmışsınız diye History bölümünde görebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olduk. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. En basitinden şarkı atma nasıl yapılır? Şarkı atmak çok basit. Windows'un sürükle bırak mantığı ile hareket edecek olursak, misal ben müziklere giriyorum. Misal şuradan ya da şöyle burada ayrılmamış müziklerim vardı. Evet, masaüstüm yeni listeler. Evet, şuradan hit listesinden bir parça alabiliriz. Misal şu parçayı atacağım SAM'e. Bakın, yapacağım işlem parçayı tutup sürükleyip şuradan SAM programına geliyorum ve açılan pencereden Queue bölümüne bırakıyorum. Queue benim ana şarkı listemdir. Yani öncelikli şarkı listesidir. Atıyorum buraya, bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şarkı buraya geldi ve şu an yayında değildir. Onu da nasıl anlarız? Bakın burada hiçbir VU meter'da, yani şuradaki ses göstergelerinde hiçbir şekilde hareket yok. Bunu da oradan anlayabiliriz. Üstüne çift tıkladığım takdirde Yayına girdiğini görebilirsiniz. Şu an şuradan sesi kısayım ders anlattığım için. Gördüğünüz gibi şu an şarkım yayında. Deck A'da çaldı ve misal bir şarkı daha atalım QM bölümüne. Buna çift tıkladığımda gördüğünüz gibi şöyle B'ye geçti. Yani Flört Biz şarkısı A'da çalarken Göksel Uzaktan adlı çalışmada B kısmında çalmaktadır. Kaset çalar mantığını bu şekilde anlamış olursunuz ve şarkı nasıl yayına girdi, aynı şekilde QM bölümü nedir onu anlamış olduk. Ve gördüğünüz gibi 7.48'de bu şarkı QM bölümünden çıkıp Deck A'ya gitti demektir. Bu history bölümünde de geçmiş, yani log tutulmaktadır. Çalan şarkıların loglarıdır. Buradakiler bildiğiniz müzik player veya video oynatıcılardaki aynı şekilde oynatma, durdurma. Bu tamamen durdurma, bu da stop'tur. Bu durdurmadır. Tamamen yani şarkıyı keser. Bu ise kaldığı yerde durdurur. Bu da diğer şarkıya geçirir. Onu da anlatmış olduk. Şuradaki yumuşak geçiştir. Bu da equalizer ayarıdır. Ona da gerek yok. Standart equalizer'ı gayet kalitelidir. Default olarak kullanmanızı öneririm. Daha sonra en çok merak edilen konulardan biri yayına nasıl bağlanırım? Bu işlem aslında çok basit. Yani Shoutcast serverınız varsa, radyonuz varsa server'a bağlanmadan hiçbir şekilde sesi karşıya iletemezsiniz. Çünkü şu an çalan ses sadece benim bilgisayarımda ve benim bilgisayarımın ses çıkışından duyulur. Ama diğer dinleyiciler radyonuzu dinletebilmeniz için bir Shoutcast server şart. Şimdi şunu anlatayım. Bana encoders bölümü lazım. Encoders bölümü yani benim yayına bağlanacağım server'a bağlanacağım yerdir. Eğer yoksa Desktop B'de bulabilirsiniz. Ama ben A'da istiyorum derseniz şuradan A'ya geçersiniz. Windows Encoders bölümüne tıklar. Bakın buraya gelmiştir. Daha sonra artı işaretine tıklayıp buradan MP3'ü seçip OK butonuna basıyoruz. Daha sonra buradan misal benim kullandığım müzik kalitesi 128 kilobit 44 44'e 1 mono sestir. Bu da medium olarak bırakıyorum ve Server Details sekmesine tıklıyorum. Server IP misal biz şöyle baktığımızda Neva FM için bunu yapacağız. Hemen isterseniz radio.nevafm.net yazıyoruz. Portum 9928. Şifre bölümüne ise radyonuzun yayın şifresini giriyorsunuz. Ben yayın şifremi giriyorum. Bu şifre size radyonun sahibi tarafından verilir veyahut da siz sahibiyseniz zaten biliyorsunuzdur.
Daha sonra My Station Name yerine buraya programınızın adını yazarsınız. Ben misal adımı yazıyorum. İsmail olarak kaydediyorum, bırakıyorum. Buraya da müzik türleri yazarsınız. Ben burayı es geçiyorum. Şuraya da site adresinizi yazarsınız. Radyonuzun adresi ben nevafm.net olarak kaydediyorum ve OK butonuna tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an Encoders bölümüne server'ı ekledim. Daha sonra şuradan File seçeneğinden Save Configuration deyip bu yaptığım işlemleri kaydediyorum. Bir dahaki geçtiğimde bulabileyim diye. Ve buradan artık bunu seçip şuradan Start deyip bağlanabilirim ve klavyeden F9 tuş kombinasyonu ile bağlanabilirim ama ben bunu seçip buradan bağlan diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi statü bölümünde hata verdi ve bağlanmadığını gösterdi bize. Neden? Çünkü şu an Auto Dj yayında. Misal baktığımızda Neva FM'de Auto DJ'in yayında evet olduğunu görebiliriz. Hemen isterseniz şöyle Auto DJ yayından atalım. Auto DJ yayından at diyorum. Şu an atıldı ve şu an bağlanmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi statü bölümünde encoding yazdı. Statü bölümünde herhangi farklı bir şey yazdığında yayında sorun var demektir. Unable hatası verebilir veya error diyebilir statü bölümünde. Eğer encoding, şu encoding haricinde bir şey alıyorsanız o yayında sorun var demektir. Bunu da yayın sırasında kontrol etmeniz gerek. Yayın sırasındaki önerilerim de şunlar: asla download yapmayın. Yani şarkı indirin de büyük dosyalar indirmeyin. Sonra karşıya dosya yükleme gibi işlemler yapmayın. İnternetiniz yavaşsa internet trafik kaynağını tüketen programları kapatın. Skype'i, TeamSpeak veya benzeri programlar. Bu şekilde de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiye kadar listeye nasıl yayın atılır, yani yayına nasıl şarkı atılır onu öğrendik. Encoders bölümünden yayına bağlanmayı öğrendik. Bir de Encoders bölümünden yayınınız bitti, üstüne çift tıklayıp şuraya tıklayıp yayından çıkabilirsiniz. Veya şuraya gelip saatin oradan SAM programının üstüne sağ tıklayıp exit deyip yayından çıkabilirsiniz. Bu şekilde de yayın bırakmayı da size öğretmiş olduk. Aynı şekilde history bölümüne düşen parçaları yayına almak isterseniz şuna çift tıklayıp QM bölümüne taşırsınız. QM bölümünde de çift tıklayıp göstermiştik bunu. O şarkıyı yayına sokabilirsiniz.
Buraya kadar sorun yok anlaşılan. Şuradan mute'ye basıp ses karşıya gider ama sizde ses çıkmaz. Yani ses yayındakilere iletilir. Onlar duyarlar. Siz duymazsınız eğer ortam müsait değilse. Bu şekilde de bu mute butonu da o işe yarar. Onu da öğrenmiş olduk. Hemen bakayım dersim. Evet, daha 9 dakika var. Başka. Bir de şuna değinmem lazım. Şimdi burada DJ modları vardır. Auto DJ mod, siz bilgisayar başında olmasanız bile program kendi kendine yayını gerçekleştirir. Yani buradaki şarkılar bitse de History bölümünden random olarak şarkı alır. Yani random derken rastgele olarak şarkı alır. Bu da Auto DJ mod. Siz bilgisayar başında yoksanız bunu kullanın. Eğer canlı yayındasanız Manuel DJ'yi kullanın. Manuel DJ'de ise şarkı bittiğinde, burada çalma işlemi bittiğinde siz programa hiçbir şey yapmadan karşıya ses gitmez. Yani şu an şarkıyı ben geçiyorum. Bakın hiçbir şekilde şarkı almayacak listeye. Program duracak. Sizin emir vermenizi bekleyecek. Yani ya listeye şarkı atarsınız ya da anonsa geçersiniz. Anonstan da birazdan bahsedeceğim. Şimdi ve şurada QM bölümü var. Bu ise history bölümünden almasın işlemidir. Yani şöyle ben buradan 4 parça attım buraya. Bu 4 parça çalacak. Daha sonra ise program duracak. Çünkü ben buradan QN'i ayarladım. QN demek, play QN demek gerçek listemi oynat ama geçmiş listesinden şarkı alma demektir. Auto DJ ise ikisinden şarkı alabilirsin. Yani öncelikle bunları oynat. Burada şarkı kalmadıysa geçmişten history bölümünden şarkı al demektir. Buraya kadar da bunu da anlatmış olduk. Şimdi ise gelelim anons yapmaya. Misal ben şöyle hemen bir tane şuradan bir fon müziği alıyorum. Çok pardon, müzikler ayrıştırılacak. Şiirler, fonlar. Evet, sürekli kullandığım bir fon. Misal şu Sensiz Olmaz remix fon müziğini alalım. Misal canlı yayındasınız, anons yapacaksınız. Bunun için öncelikle mikrofonu buradan açmanız gerek. Şu an mikrofon şuradan mic off butonundan mikrofonun kapalı olduğunu anlayabiliriz. Bunu açıyorum.
Daha sonra eğer kısa konuşmak isterseniz Press to Talk'a basılı tutarsınız. Bıraktığınızda mikrofon kapanır. Yani şöyle deneyelim. Uzun konuşmak istediğinizde ise Look Talk butonuna basarsanız ona basmadığınız sürece mikrofon sürekli açık kalır. Hemen bir denemesini yapalım. Misal benim bir yayında olduğumu farz edin ve programımı sunuyorum. Bunun için en başta fon müziğini öne alıyorum. Hemen fon müziğini yayına aldım. Şu an fon müziği yüksek çalıyor. Bakın. Şuradan yükseltelim. Evet. Ve Look Talk'a bastığımda fon müziğinin otomatik olarak kısıldığını, yani fade olduğunu görebilirsiniz. Bu Sam'in bize sunduğu bir özelliktir. Müzik sesi çoksa buradan kısabilirsiniz müzik sesini. Mikrofon sesiniz azsa buradan kısabilir, çoğaltabilirsiniz. Şu an dikkat ettiyseniz mikrofon açık konuşuyorum. Eğer ki ben yayına bağlı olsaydım sesim şu an yayına iletilirdi. Bakın şuradan VU Meter'dan ses göstergesinden bunu görebilirsiniz. Misal Press to Talk'ın kullanımı şudur. Misal şöyledir. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben DJ'niz İsmail'le Rotasız Yolculuk başlamış bulunmaktadır. Bugün sizlerle Rotasız Yolculuk'ta sizin belirlediğiniz parçalarla yayınımıza devam edeceğiz. Unutmayınız ki Nova FM'de istek saatiniz başlamıştır. Rotasız Yolculuk'la en güzel, en büyük dinlemeniz dileğiyle. Press to Talk'ın kullanım olayını anlamış oldunuz. Yani kısa tutup kısa laflar edip bırakırsınız, müzik girer. Müziğe göre de sözlerinizi üretebilirsiniz. Look Talk'sa daha çok sohbet havasında uzun konuşmak için şiir okuyacaksınız, hikaye anlatacaksınız veya misafiriniz varsa yayında yanınızda Look Talk'ı kullanabilirsiniz. YouTube'da bir hak talebim olduğu için maalesef 15 dakikadan uzun video yükleyemiyorum. Bunun için 15 dakikaya ulaşmadan videoyu kesmek zorunda kaldım. Bu derslik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.